parçasında sırt taşıyıcısı diyorlar. Kısaca anlatayım mı size? Evet aman, tabii, lütfen. <laughs> Şimdi neden sırt taşıyıcısı diyorlar? Ee, bir gün Peygamber Efendimiz tek başına otururken Hazreti Ali yanına geliyor ve diyor ki: "Efendim sizi çok dertli gördüm. Bir probleminiz mi var? Bana verilen sırları düşünüyorum ya Ali" diyor. Miraç'ta verilen sırları düşündüğünü söylüyor. Hazreti Ali, Ali de diyor ki: "Efendim birazını benimle paylaşabilir misiniz?" ya? ''Ya Ali, kaldıramazsın.'' diyor. Ama bir bakıyor ki çok istekli sırların bir kısmını Hz. Ali'ye anlatıyor. Hz. Ali daha o sırları duyduğu anda göğsünde büyük bir kabarma, bir taşkınlık hissediyor. Söylemek, bağırmak istiyor ama sırdır söyleyemiyor. Hemen Mekke'nin dışına çıkıyor. Kör bir kuyu buluyor ve o kuyuya bağıra bağıra içindekileri anlatıyor ve sonra rahatlıyor. Sonra o kör olan yani su vermeyen kuyu o sırları kaldıramıyor ve taşmaya başlıyor. Su taşınca suyun çevresindeki kamışları beslemeye başlıyor. Kamışlar büyüyorlar. Bir gün oradan geçen bir çoban rüzgarın kamışlarda çok hoş bir ses çıkarttığını fark ediyor. Kesiyor, belirli işlemlerden geçiriyor ve onu üflemeye başlıyor. Bir gün Hz. Muhammed ile Hz. Ali devesiyle birlikte oradan geçerken ...bu çobanın çaldığı kamışın sesini duyuyor, devesini durduruyor. Hz. Ali'ye dönüyor, ya Ali sen benim sırlarımı birine mi anlattın diyor. <Gülüyor> <Gülüyor> ya, çok güzel. Galbidas'ın hikayesi gibi bir hikaye, bir, hikaye bir hikaye oldu. Evet. Ve sonra şöyle dediği rivayet ediliyor... ...bu kamış parçası kıyamete kadar benim sırlarımı taşıyacak. Sadece kalbi açık olanlar duyabilecek. Hmm. O yüzden Mevlana da Mesnevi'nin ilk beyitlerinde şöyle diyor... Sırrım uzak değil, yakın bir yerde ama onu görecek göz, onu duyacak kulak nerede? Ay. Ay.